Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Doğal olarak Beşiktaş'ta da diğer tüm takımlarımız gibi öncelik ligin geride kalan haftalarını tamamlamak, sonrasında da transferde doğru bir planlamayla ligin ikinci yarısında şampiyonluğu hedefleyen yola adım adım ilerlemek. Çünkü bu konuda Ahmet Nur Çebi'nin çok net sözleri oldu. T R T Spor'da yayına katıldı ve biz geriden gelir şampiyon oluruz cümlesini kullandı ki bu da Beşiktaş camiasını bir hayli mutlu etmiştir. Tabii ki bunun için kadro içerisinde bir takım planlamalar yapılması gerekiyor ki bununla ilgili de söylediği sözler çok çarpıcıydı. Şenol Hoca dört der, biz ikiye inmesini sağlarız, bir de anlaşırsak çok iyi olur cümlesini söyledi. Aslında bu bizim için bir ipucu. dört transfer Şenol Güneş'in istediği gerçeğini bir kez daha ortaya koymuş olduk. Bunlarla ilgili de size bilgi paylaşımını yapmaya çalışacağım. Öncelikle Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Beğeni ve abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu, ayrıca Beşiktaş videolarının öne çıkmasını sağladığını da küçük bir hatırlatma olarak verelim. Hemen yine küçük bir hatırlatma. Beşiktaş bugün, yani bu videonun yayınlandığı saatlerde Karagümrük'le bir maç oynayacak. on dokuzda başlayacak Vodafone'da karşılaşma. Tabii ki doğal olarak Weghorst, Saiss ve Nkoudou bu karşılaşmada görev alamayacak. Diğer oyuncularla ilgili son gelişmeleri Şenol Güneş takip etmiş olacak diyelim. Ve şimdi Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları, Beşiktaş'a gelen teklifler, menajer teklifleri ve onun ötesinde Beşiktaş'ın istedikleri noktasındaki gelişmeleri sizlerle hemen paylaşalım istiyorum. Öncelikle bir kere en son söyleyeceğimiz sözü en baştan söyleyerek başlayalım. Başkanın söylediği bir söz var. Aboubakar ve Talisca gündemimizde yok diyor. Bu arada Hakim Ziyech'le ilgili de bir sözü var. Onunla ilgili biraz daha bilgiyi açmamız lazım. Bir sol bek transferi konusu var. Stoper konusundaki gelişmeden bahsedeceğiz ve bir takas teklifi olmuştu. Onunla ilgili gelişmeleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Stoper bölgesinde farklı bir gelişme var. Onu paylaşma için paylaşmak için biraz beklemeniz gerekecek. Şimdi önce biz normal yolumuzdan devam edelim. Aboubakar ve Talisca gündemimizde yok diyor başkan. Dolayısıyla bu iki ismi dışarıda bırakalım. Hakim Ziyech konusunu biraz kenara bırakmamız gerekiyor. Hemen e, şuradan devam edelim çünkü enteresan bazı gelişmeler var. Berkay Vardar konusunda Berkay'ın genel olarak çalışmasından memnun değilim diyor ve İstanbulspor da Berkay Vardar için devreye girdi. Onu hemen vurgulayalım sizlere. Ee, yani Berkay Vardar'la ilgili bu kadar hızlı hareket etmesi de dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi. İki tane teklif var ee, Beşiktaş'a. Bunlardan birinin olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ben tam da Şenol Hoca'nın istediği tarzda bir oyuncu olduğu için. Ee, şimdi başlayalım. Bir Montero meselesi var ki e, kamuoyuna yansıdığı için e, onu da sizlerle paylaşmamız gerekiyor. Montero'yu Elche talip oldu. Beşiktaş da Montero'yu istemiyor. Yani daha doğrusu onu kiraya vermek ya da göndermek isteği var. Elche talip oldu ama Elche parayla talip olmadı. İki oyuncusunu önerdi Beşiktaş'a. Bir tanesi Pastero, on numara oynuyor. Diğeri de otuz üç yaşındaki stoperi Federico Fernandez. Ama Şenol Güneş her iki oyuncuyu da veto etti. Şenol Güneş'in şimdi stoper bölgesindeki gelişmeyi sizlerle paylaşalım. Orada iki tane önemli gelişme var. Bunlardan bir tanesi çok dikkat çekici. Ee, Şenol Güneş, Wellington'un performansından memnun, gönderme düşüncesinden vazgeçti. İkincisi, Emrecan Uzunhan'ın performansı da gerçekten etkileyici hale geldi. Şenol Hoca'yı etkiledi. Dolayısıyla şimdi orada Tayyip Talha, Saiss, Emrecan, Wellington olunca iş biraz farklı bir boyuta gitti. Ha kimi istiyor derseniz hoca net bir şekilde Kaan Ayhan'ı istiyor. Kaan Ayhan'la ilgili olmazsa olmaz gibi görünen isimlerden bir tanesi. Ama o konuda da başkanın söylediği sözler var. Başkanı biraz kızdırmış. Ee, işte biliyorsunuz kulüp beş milyon euro istiyor. Kaan Ayhan'ın kulübü biraz etkilemesi gerekirken hiç etkilememesi de dikkat çekici. Tabii o noktada hep söylüyorum, dört kulübün de Kaan Ayhan'a talip olması bizim kulüplerimiz için en büyük e, handikap. Bu yerli meselesi ciddi manada sıkıntılı. Bir de başkan yerli meselesinde yedi artı dört, altı artı beş noktasında ısrarcı. Ben bu paraları ödedim, yerli oyuncu transfer ettim. O zaman e, federasyon da bunun devamını sağlaması gerekli diye söylüyor. Şimdi teklifler var demiştik. O tekliflerden de sizlere bahsedeceğiz ve sol bek konusunda gerçekten de çok kararlı. Yani hoca Wellington Montero'yu göndermek istiyordu. Baktı Wellington iyi noktada, orada durdu. Şimdi şu an için durdu. Dele Alli ile ilgili bir takım tasarrufları vardı. Şu çalışma süreci biraz olumluya gidiyormuş gibi göründü.
Durdu ama ben Dele Alli konusunun çok net bir şekilde devam edebilme olasılığının yüksek olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii bir de sözleşmesi var. Onu da unutmamamız lazım. Dolayısıyla şimdi Beşiktaş'ın gerçekten de transfer politikasında bu oyuncuların, yani bakacağız demişti ya Şenol Güneş, o oyuncuların Emrecan Uzunhan'ın, Welinton'un, Dele Alli'nin performanslarının iyi noktada olması bir anlamda Beşiktaş'ta transfer çalışmalarını farklı bir noktaya götürecekmiş gibi görünüyor. Ama bir konu var ki onda değişiklik yok. Masuaku konusu. Masuaku'yu kesinlikle hoca istemiyor ve e, Masuaku'nun yerine tabii giderse, çünkü gitmesi gerekiyor. Bir de hani oyuncu e, bir de sözleşmesi var, yabancı tercihi konusu var. Yani yabancı sayısı kısıtlaması var. West Ham'a tekrar geri göndermek için bir teklif yaptı Beşiktaş. Henüz bu konuda net bir yanıt gelmedi e, bildiğimiz gibi. E, ama e, bir yandan da arayışları sürdürüyor. Beşiktaş e, bir sol bek arayışında Sparta Prag'ın sol beki Casper Höjer'e e, teklifte bulundu. Yani son durumunu inceledi, araştırdı, teklifte bulundu. Ama tabii oyuncunun kendisine değil. Sonuç ne olur onu çok net bir şekilde vurgulamak çok kolay değil. Danimarkalı oyuncunun Sparta Prag'da iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi olduğu için sonuç ne olur diyorum. Ve satın alma opsiyonuyla kiralamaya da razı. Yani iki bin yirmi dört olduğu için Beşiktaş razı. E, on beş maç <clears throat> oynadı. iki golü sekiz asisti var. Yani bu sekiz asist çok dikkat çekici ve etkileyici bir unsur olarak Şenol Güneş'in dikkatinden kaçmadı ve scout ekibi izledi. Şenol Güneş'e önerdi. Şenol Güneş'ten de onay geldi. Hani dört oyuncu var ya, dört oyuncunun biri gibi görünen oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi Ee, yine devam etmemiz gerekiyor. Hakim Ziyech konusundan e, bahsedeceğim ama teklif edilen oyuncular var. E, Kaan Ayhan'dan da bahsettik. Kaan Ayhan e, öncelikli transfer gündeminde yer alan oyuncu. Hatta Beşiktaş'ın e, onu da e, söyleyelim, Samet Akaydın'la ilgili de e, bir takım girişimlerde bulunduğu bilgisi elimizde var ama sonuca ulaşmış bir durum yok. Ee, bazen e, bazı olaylar var, gazetelere, kamuoyuna yansıyor ama ne, ne derece doğrudur bilmiyoruz. Samet Akaydın'ın Fenerbahçe ile ilişkisinin imkan dahilinde olmadığı şeklinde Samet Akaydın kaynaklı bir takım haberler var. Onu bilmiyoruz. O da e, bir anlamda Beşiktaş'ın elini kolaylaştıracak unsur gibi görünüyor. Şimdi Ee, yine e, Beşiktaş e, cazibe merkezi haline geldi Şenol Güneş'in gelmesiyle birlikte. Şu manada, hani Şenol Güneş varsa en sorunlu oyuncuları bile e, bir şekilde idare edebilir. O bir öğretmendir ve işte oyuncularla iletişimi iyidir diye ki Quaresma örneği, Talisca örneği gibi pek çok e, isim de sayıldı. Bu manada Sion'da oynayan, Adana Demirspor'dan Sion'a giden Balotelli'nin menajeri de Beşiktaş'a teklifte bulundu. İsterseniz oyuncumu getirebilirim diye. Önce Adana Demirspor'a teklifte bulundu. Adana Demirspor e, kabul etmeyince, çünkü yarıda bırakıp gittiği için kabul etmeyince şimdi Beşiktaş'a gelebilirim diye bir e, açıklaması var e, Avrupa basınına. Ama ben şunu söyleyeyim, ben Şenol Güneş istese dahi Beşiktaş'ın Balotelli'yi alacağını düşünmüyorum. Özellikle Sergen Yalçın'la yaşadığı o süreç, işte Beşiktaş taraftarlarının önünde yaptığı o olaylar, yani Beşiktaş taraftarı pek bu işi kabul etmez gibi geliyor bana. Onun için de pek gerçekçi bir durum olacağını düşünmüyorum. Tabii ki menajerler teklif eder. Ben Şenol Güneş istese dahi diyorum ki istemeyeceğini düşünüyorum. İstese dahi bu transfer gerçekleşmez diye düşünüyorum. Şimdi ama gerçekleşme olasılığı daha yüksek olan bir isimden bahsedebilirim size. Onun menajeri de teklif etti. Beşiktaş'a gelmesini istedi. Bakın o transfer daha mantıklı. Onun için söyleyeyim, Anthony Nwakaeme'den bahsediyorum. iki bin yirmi dörde kadar e, sözleşmesi var oyuncunun. Menajeri önerdi. El Fahya kulübünde mutlu olmadığını, Beşiktaş'a gelmek istediğini, hatta e, Türkiye'ye gelip işte buralarda bazı mesajlar e, verdiğini de biliyoruz. Yani oyuncu net bir şekilde Beşiktaş'a gelmek istiyor. İşte bakın, Anthony Nwakaeme transferi Beşiktaş için olabilir. Onu söyleyeyim. Çünkü Beşiktaş'ta Şenol Hoca bu tür topla akrabalığı, ilişkisi iyi oyuncuları tercih edebiliyor. Tabii maddi şartlar nereye kadar götürür onu bilemiyoruz. Onun için de net cümleler kurmamız çok kolay olmamakla birlikte hani Balotelli, Nwakaeme, Nwakaeme daha mantıklı ve yakın görünüyor. Şimdi gelelim e, şu son e, cümlemize, yani Hakim Ziyech konusundan bahsedelim. Ziyech'le ilgili başkan diyor ki bir çalışmamız yok. Şimdi niye söylüyorum bunu? Çalışmamız yok. Tıpkı Aboubakar'ı hiç istemiyor. Talisca'yla ve Ziyech'le bir e, çalışmamız yok diyor. Ancak orada satır arasında söylediği bir cümle var. Diyor ki Saiss alsın gelsin diyor. Yani şimdi çalışmamız yok ama Saiss alsın gelsin. Bu yani ona kapımız açık demektir ki Ziyech de gerçekten çok etkili bir e, futbol oynuyor. Dünya Kupası'nda da çok da önemli bir futbolcu. Zaten e, onunla ilgili fazla cümleler kurmak e, gereği bile yok. Onu söyleyebiliriz. Yani Hakim Ziyech'in Beşiktaş'a bir hayli yakın olduğunu söyleyebiliriz. İş Saiss'in iknasına kalmış durumda ki o noktada da oyuncular genellikle kendi arkadaşlarıyla birlikte aynı forma altında oynamayı severler. Böylece Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. İşte stoper gündemi, orta alan gündemi, bazı oyuncuların öne çıkması, bazı oyuncuların gözden düşmesi gibi konuları da gündeme getirmiş olduk. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.